Bugün altı Nisan iki bin yirmi dört Cumartesi. Hoş geldiniz. Başarı bütün kirleri örter. Başarısızlık da kirleri ortaya çıkarır. A K P'de yaşanan tartışma bunu resmediyor. Benzer şeye bin dokuz yüz seksen dokuz mahalli seçimler sonrası tanıklık etmiştik. Bugün adı Rixos olan o dönemin Büyük Ankara Oteli'nde Anavatan Partisi neden kaybetti tartışmasında genç bir gazeteci olarak konuşmacıydım. Anavatan Partisi o tür eleştirel toplantılar yapmasına yaptı da kanamayı bir türlü durduramadı, adım adım tükendi zira büyü bozulmuştu. Aynı şey bugünkü A K P için de geçerli. Klasik ifadeyle A K P son kullanma tarihi sürecinde. Çok büyük hata yapılmazsa Cumhuriyet Halk Partisi adayı iki bin yirmi sekizde yönetimi devralacak. A K P'de uç veren tartışmayı çok önemsememek lazım zira yapılan kayıkçı kavgasıdır. A K P Tayyip Erdoğan'dır ve ondan sonra zaten olmayacaktır. Eski sosyalist Profesör Mehmet Uçum'un devleti kutsayan sözleri ise hiç kuşku yok Tayyip Erdoğan'ın bilgisi ve onayı dahilindedir. Buradan hareketle A K P'de kriz var demek bu partiyi bilmemek, işi abartmaktır. Bakanların değişeceği iddiası da haber bile değil zira Türk tipi başkanlık sisteminde bakanların istifa etme yetkileri bile yok. Yani o denli saray ipoteği söz konusu. Bu itibarla böyle bir sistemde bir bakan gitmiş, diğeri gelmiş hiçbir mana taşımıyor. İlaveten değil devleti, bakanlıkları da perde gerisinde yöneten saraydır, saray kadrolarıdır. Yere serilen Tayyip Erdoğan için temel sorun ise ekonomidir. Ayağa kalkması ekonominin düzelmesiyle mümkün olabilir ki bunun için Türk halkının üç sene dört sene azap çekmesi, yani çok daha büyük bedeller ödemesi gerekiyor. Merkez Bankası dün bunun işaretlerini verdi. Dedi ki asgari ücret ve maaş artışları yılda bir kere olmalı. Tersi olursa enflasyonun düşürülmesi mümkün değil. Bunun okuması, bunun anlamı ifade ettim. Halkın, milyonların daha fazla sıkıntı çekmesi ve bedel ödemesidir. İşte böyle bir bedel ödeme süreci de doğal olarak A K P ve Tayyip Erdoğan'ı toplumda nefret objesi yapacak ve iki bin yirmi sekiz seçiminde başarı kazanamayacak.
Ünlü ekonomist Hazine eski müsteşarı Mahfi Eğilmez dün Türkiye dış borç stoğunun beş yüz milyar doları aştığını, döviz cinsi borçlarında yedi yüz yirmi yedi milyar dolara yükseldiğini açıkladı. Hatırlayalım, A K P iktidar olduğu iki bin iki sonunda Türkiye'nin dış borcu sadece yüz yirmi dokuz milyar dolardı. Yapılan dehşet borçlanmaya rağmen Türkiye bugün an itibarıyla enkazdır. Uzun zamandır uygulanan ekonomi modeli de komisyona dayalı beton ekonomisidir. Üretimden teknolojiye her şey faciadır. Yapılan ihracatın yüzde yetmiş dördü ithalata dayalı, yani dışarıdan alınan parçaların montajından ibarettir. Ki verilen sürekli cari açık bunun belgesi. A K P iktidarıyla teknoloji üretecek eğitim sistemi ve üniversiteler tarumar edilmiştir. A K P'li müteahhitler bina satsın amacıyla açılan sayısız tabela üniversitelerine rağmen dünyanın en iyi iki yüz üniversitesine girebilen tek bir üniversitemiz yok. Yönetimin ekonomiden anladığı sadece satmak ve borçlanmak, ganimeti paylaşmaktır. Buna bir de ekonomiyi siyasal İslamcı saplantılara kobay ve deney tahtası yapılması eklendi. Nas yani faiz sebep enflasyon sonuç dayatması ve inadı tam da budur. Evet, ekonomideki çöküşün sebebi yanlış yönetim, yani siyasal İslamcı ideolojiye zafer kazandırma hülyasıdır. Yine dünkü veri bütün dünyada gıda fiyatları yüzde yedi nokta yedi gerilerken yakın geçmişin tarım ülkesi olan Türkiye'de yıllık gıda artışı TÜİK oranıyla bile yüzde yetmişin üstündedir. Hülasa tükenişin yegane sorumlusu ülkeyi tek başına yöneten Tayyip Erdoğan'dır. A K P'deki son gerilemede ekonomiye ilaveten bir başka unsur artık kemikleşmiş A K P seçmeninin bile oy verebileceği alternatif bir partinin olması ki adı malum Yeniden Refah'tır. yirmi iki yıldır merkez sağ siyasetçilerin yapamadığını oğul Erbakan yaptı ve A K P seçmenine yeni bir seçenek sundu. A K P bundan böyle önce Güneydoğu'da adım adım sıfırlanacak. Zira bölgedeki dinciler Yeniden Refah Partisi'ne, Kürtçüler de DEM Parti'ye oy verecek.
Tayyip Erdoğan'ın Hüdapar'ı yanına alması dinci Kürtlerin oyunu almak içindi. Ancak Fatih Erbakan o oyunu bozdu. Seçim demişken A K P'de seçim kazanan bazı belediye başkanlarının görev teslimi öncesi yeni işler vermesi ve ödemeler yapması tepkilere sebep oldu. Kim bunlar derseniz, mesela kaybeden Manisa Belediye Başkanı, mesela Yozgat Belediye Başkanı, mesela Tuzla Belediye Başkanı, mesela Van Muradiye, Sakarya Erenler, Çumra Belediye Başkanları, mesela Osman Gazi, Viranşehir, Nevşehir Belediye Başkanları. Böyle daha çok örnek var. Bu yapılan elbette kabul edilemez ancak A K P böyle bir yapı, böyle bir parti. Seçilen yeni başkanlar da gereğini yapacaktır umarım. Tam bu noktada Özgür Özel'e bir tebriğimiz olacak. Ana muhalefet partisi duayen belediyeci Yılmaz Büyükerşen liderliğinde alkışlanacak bir teşebbüse imza attı. Buna göre Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nde yerel yönetimlerde eşgüdüm, eğitim ve denetim yapılacak ekipler oluşturuluyor. Bu şekilde Yılmaz Hoca hem öğretecek, hem uyaracak, hem de parti adına denetleyecek. Bu uygulama siyasi partiler için ilktir. Bir başka tebrik Ekrem İmamoğlu'yla Ahmet Akın'a ki kimileri onların yaptığına dudak büktü. Ekrem Başkan beş yıl önce olduğu gibi makamına dua okutarak oturdu. Balıkesir'in yeni belediye başkanı Ahmet Akın da seçimi kazandığı gecenin sabahında Zağanos Camii'nde şükür namazı kıldı. Bu tür görüntüler C H P'ye yapılan dinsizlerin partisi çamuruna ilaç olacaktır. Halkının inancına saygı demokrasinin olmazsa olmazıdır. Böyle görüntülerle de laiklik yara almaz. Tam tersine laikliğin savunulmasına güç toplanır. Laiklik elbette Türkiye için hava, su, ekmek kadar gerekli ancak laiklik düşmanlarının yolunu kesmek gerekiyor. Tarih ortada. İsmet İnönü orucunu tutup namazını kılan liderdi. Aynı şekilde Deniz Baykal bütün ömrü boyunca oruç tutmuştur. Ne yani onlar laiklik düşmanı mıydılar? Cumhuriyet Halk Partisi artık yüzde yirmi beşin değil yüzde ellinin üstünün partisi ve ona göre algılar oluşturmalı.
İYİ Parti'ye gelirsek olağanüstü kongre tarihi yirmi yedi Nisan olarak açıklandı. Meral Akşener ise hala çekilmedi, yani aday olmayacağım demedi demiyor. Partideki genel hava Akşener'in aday olmaması şeklinde, yani adaylığı istenmiyor. Musavat Dervişoğlu gibi bazı isimler Meral Hanım'la beraber hareket ediyor gibi görünse de amaçları, hedefleri Akşener'in desteğiyle aday olmaktır. Bakın o isimleri buradan uyarıyorum. Akşener bunları yemez ve kendisi dışında hiç kimseyi umursamaz. Aman aman ava giderken avlanmayın. Bizim genel başkanlık için İYİ Parti'ye bir önerimiz ya da destekleyeceğimiz bir aday yok. Meral Akşener'e karşı çıkışımız herhangi biri onun yerine geçsin diye değil, onun saraya hizmet etmesindendir. Olmazsa olmaz olan Meral Akşener'in mutlaka süpürülmesi. Kim gelirse gelsin destek olacağız, zira hiç kimseye peşin hükümle kara çalmak olmaz. Bizi izleyenler bilir, Akşener'i de ilk döneminde açıktan desteklemiştik. Hatta Asena isimli kitap bile yazmıştık. Ancak gördük Fatih Erbakan Tayyip Erdoğan'ı zorlarken Meral Akşener ona Truva atı oldu. Peki kimler mi aday adayı derseniz Koray Aydın, Turan Çömez, Cihan Paçacı, Tolga Akalın, Bilge Yılmaz, Kürşat Zorlu gibi pek çok ismin adı geçiyor. Akşener ise Kemal Kılıçdaroğlu'nun yaptığı gibi teşkilatın toplayacağı imzalarla sinsi şekilde aday olma peşinde. Konu bayram sürecinde tartışılacak ve tablo bayram sonrasında netleşecektir. Çok aday olayı Meral Akşener'e yarar, bu itibarla adaylar uzlaşmalı. Mansur Yavaş sürece dahil olur mu derseniz bana göre direkt değil ama endirekt olarak mutlaka olmalı. İYİ Parti'yi saraydan kurtarmak için bu gerekli ki Mansur Bey kimi işaret ederse emin olun o seçimi kazanır. Değerli izleyenlerim, gelelim İstanbul'da kısa süre önce yaşanan büyük rezalete ki araştırdım, olay yüzde yüz doğru. Tarih yirmi dört Mart iki bin yirmi dört Pazar, yani takriben on üç gün önce. İstanbul Sarıyer Polisi devriye görevindedir. Araba yolu caddesinde hareketleri şüphe çeken sarıklı, sakallı bir yabancıyı durdururlar. Pasaport ve kimliğine bakarlar ve vize süresinin aşıldığını görürler. Şahıs Özbekistan vatandaşıdır.
Polis sorar, nerede, kiminle kalıyorsun? Sarıklı Özbek şu cevabı verir. Nur Camii'nin altında kalıyorum. Benim gibi orada Özbek ve Kırgız olan yetmiş kişiyle beraberiz. Orada koğuş ranza sistemi var, beraber yaşıyoruz. Devriye gezen polis Özbek şahısla söz konusu yere gider. Söylenenler doğru çıkar. Sakallı, sarıklı, şalvarlı onlarca kişi adeta emir bekler haldedir. Polis görevi gereği hepsinin tek tek pasaportunu kontrol etmeye başlar. Derken tam o esnada caminin imamı koğuşa girer, polise bağırmaya başlar. Pasaport kontrolünü bırakın, çekin gidin buradan, başınız belaya girecek. Polis, bu bizim yasal görevimiz, bizi böyle bir şeyle tehdit edemezsin der ve kontrollerine devam eder. İmam, gösteririm ben size diyerek telefonuyla bir yerleri arar. Peşi sıra Sarıyer Emniyet Müdürlüğü'ndeki rütbeliler pasaport kontrolü yapan polisleri arayıp işlemi hemen bırakın, derhal orayı terk edin, merkeze dönün talimatını verirler. Polisler işimiz bitmek üzere diyerek görevlerine devam eder. yetmiş küsür kişinin evraklarını, pasaportlarını tek tek kontrol ederler. Evrağı eksik olan, yani yasa dışı orada bulunan sarıklı, sakallı on bir kişiyi de yanlarına alarak deport edilmesi için İl Göç İdaresi'ne teslim ederler. Sarıyer İlçe Emniyet Müdürü bunun üzerine devriye görevinde işlem yapan polislere ağır hakaretler ederek koruma müdürlüğüne sürgün eder ve gece nöbetleri tutturmaya başlar. Bitmedi. Aynı Sarıyer Emniyet Müdürü polisleri Emniyet Müdürlüğü psikoloğuna yönlendirir ve deli muayenesi yaptırır. Altını çiziyorum, aktardıklarım hikaye, tevatür, masal değil. İstanbul'da birkaç gün önce yaşananlar. Evet, yasal görevini yapan polislere korkunç bir baskı ve müdahale söz konusuydu. Şimdi buradan İçişleri Bakanlığı'na çağrı yapıyorum. Nedir bu rezalet? Emniyet böyle bir faciayı niye örtmeye, niçin gizlemeye çalışıyor? Bu sarıklı Özbekler, Kırgızlar in midir, cin midir? Ne işleri var Türkiye'de, ne işleri var Sarıyer'de, ne işleri var o caminin altında? Böyle ne kadar insan var ülkemizde?
Bu görüntü Türkiye'nin güvenliği adına tehdit değil mi? Bunların korunması, baş tacı edilmesi yoksa sarık ve sakallarından dolayı mıdır? Bunların IŞİD benzeri İslamcı örgütlerin elemanı olma riski yok mu? Ve ey Diyanet Başkanı Ali Efendi, sen de cevap ver. Diyanet Camii'nin altında yetmiş sarıklı adama karargah mı kuruldu? Böyle bir şeye nasıl izin verirsin? Değerli takipçilerim, bu rezalete tepki koyan tek siyasi an itibarıyla sadece Profesör Ümit Özdağ'dır. Dincileri ve hümanist geçinenleri anlarım da Özgür Özel soruyorum nerede? Noktalarken lütfen videomu beğenin ve paylaşın.